Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi Sasa Polyester tarafında hareketler güzel gelmeye devam tabii ki ediyor. Yaklaşık olarak on beş gün önce yaşanan o Bank of America ve H S B C üzerindeki yüksek para çok ciddi manada çıkışlarının durduğunu anlatmaya başlamıştık. O e, kap sonrasında gelen eğilimler son bulmuştu biliyorsunuz ki baskı, yabancı çıkışındaki durum, o olağan dışı hacimler bitmişti. Bu da bizim için değişimin ilk habercisiydi, değil mi? elli bir üç yüzde de gap vardı. Oraya kadar şirketimiz inmişti. Daha sonra ne yaptı? Yani dönmesi lazımdı. Değişim başlamıştı. Para girişine dönmüştü. Hatta geçen hafta en çok para girişinin yaşandığı şirketlerden bir tanesi olmuştu Sasa Polyester. Değişim sürüyor hala farkındaysanız. Ben de görüşümü hala korumaya devam ettiğim gibi değişiklik de yapmayacağım. E, elli beşi takip edeceğiz. elli beş lira fiyatlaması önemli olmasının sebebi bu noktadan yirmi günlük ortalamanın geçmiyor olmasıydı. Geçen hafta hep elli beş, elli altı üstü kapatsın diyorduk ya. Bu, bu nedenden dolayı yani on günlük yirmi günlük ortalamasının çünkü bir şirketin altında kalıyor olması demek. Şirketin baktığınız zaman e, her zaman e, kısa vadeli negatif olduğunu gösterir. Bunu unutmayın. Bu yüzden on günlük yirmi günlük ortalama her zaman çok önemli. Şirketin kısa vadeli anlamda değişiminin net göstergesidir. Bu yüzden bu haftada elli beş beş yüz elli altı üç yüzü izleyeceğiz. Yani yine elli beş elli altı bölgesi yani anlayacağınız. Değişiklik çok fazla yok. Hani küsurat konuşursam elli beş beş yüzün altına inmeyen, her zaman elli altı iki yüzün üstü kapatan kalan bir Sasa Polyester isteyeceğiz. Hani kısa vadeli anlamda herhangi bir engelimiz olmasın diye. Yeni yeni bir trend yapmaya başlayacağız. Şirketimizin teknik manada elli günlük ortalamasını takip ediyor olacağız. E, orta vadeli süreçte de bunların dışında yine takip edeceğimiz değerlerden bir tanesi burası olacak. Bu da bizlere e, şirketimizin trend anlamında elli üçlere denk geliyor. Onun da üstünde, elli bir üç yüzün üstünde.
elli üçün üstünde. O da güzel. Tamam. Hareketli ortamın üstünde. Pivotların baktığında üstü fiyatlamaya devam da ediyor haftalık bazda. Tamam. Yani şu anlık baktığımızda hep ne diyoruz? Herhangi bir endişe yok. O eskisi gibi düşüş yönü eğilim durdu diye aktarmaktaydık. Buraya kadar hemfikiriz. elli biri elli üçün altına inmeyen orta vadeli süreçte her zaman elli beş beş yüz, elli altı iki yüzün üstü fiyatlayan kalan bir Sasa Polyester istiyoruz özetlersek. Hareketler devam etmesi için. Şimdi gelelim yatırımcının sorusuna. Yatırımcının sorusu, ben altmış dörtten aldım, ben altmış sekizden aldım. Tekrar ne zaman yükselişler gelecek? Buraya ne zaman gideriz sorusuna. elli yedi, elli sekiz. Bu da hareket noktası. Yani gereken aksiyon gelmesi için gereken nokta. Tamam, şirket kurtarıyor şüphesiz elli beş beş yüz elli altı iki yüzün üstünde. Bunlar kurtarıyor anlamına geliyor. Yani düşüşü durduran, zayıflığın olmadığını gösteren sinyaller bize. Tamam. Ama hareket getirmesi için bunlar yeterli değil. on günlük ortalamasının üstüne kalan bir şirket illa yükselecek diye bir şey yok. Yükselmesi için direnç kırması lazım. Hedefi kırması lazım. Hedef neydi? elli yedi elli sekizdi. elli birden ben anlatıyorum. Geldi mi? Geldi. Şimdi ne yapması lazım? Aşması lazım. Çünkü hedef hedefi getirir. Bu yüzden hedefin kırılması lazım ki yani elli yedinin altına inmeyen elli sekizi kıran bir Sasa görelim ki zaten teknik güzeldi diyelim. Bir de hedefi kırdık. E demek ki hedefi kırarsan ne anlatırsın? Bir sonraki hedefi. Bir sonraki hedef de yukarıda boş şirket. Fiyatlar altmıştan üstüne çıkacak anlamına gelebilir. Bu da bize altmış bir, e, beş yüz altmış iki aralığına en az, ardından altmış altı gibi fiyatta doğru taşıma olasılığının anlamına gelecektir. Unutmayın. Olağan dışı güne başlangıç yapmadık. Tekniğin dışına biraz çıkalım. A K D bazlı konuşalım. Oyuncular nezdinde herhangi bir çok olağan dışı bir şey yok. E, alışlar satışlar birbirine dengeli gözüküyor. Baktığınızda e, para girişi de yok denecek kadar az. Dediğim gibi dengeli başladık. Öyle olan dışı oyuncu ne, oyuncular nezdinde bir özel olarak ifade edeceğimiz, bak buna dikkat edin diyebileceğimiz bir şey yok. elli yedi elli sekiz odaklıyız. Bu hafta da elli yedi elli sekiz odaklı olmaya, bu hedefin kırılımına odaklanmaya devam edeceğiz ki hareketlerin devamlılığını yukarını görelim diyelim. Şimdi Hektaş'a devam edelim. otuz lira doksan altı kuruş fiyatlamasındayız ve şirketimiz tarafına baktığımızda da bugün yükseliş yönü eğilim sürüyor. Ama tabii çok yeterli gelmiyor bana sorarsanız. Yani biraz e, daha iyi olabilir görüşündeyim. Özellikle bayramdan sonraki süreçte de e, anlatmıştım sizlere. Yani bu şirket e, şimdiye kadar düşeni kırması lazımdı. Çünkü Borsa İstanbul beş bin yedi yüz rekorunu kırdı geçti. Yükseliş yönlü eğilimlerini sürdürmeye devam ediyor. Ama Hektaş tarafında ise biz hala düşeni bile kıramıyoruz diye anlatmıştım sizlere. Ben hala görüşümü korumaya devam ediyorum. Yani bu şirket otuz bir üç yüz yoklayıp yoklayıp duruyor ama kırmakta başarılı olamıyor. De para çıkışı bile bugün var. Bank of America ünlü menkul değerler bugün satış tarafında şirkette. H S B C biraz alım tarafında gözüküyor ama yani satışlar daha toplu farkındasınız. Alımlar biraz daha dağınık gözükmekte. Para çıkışı da var. Yokladı bir kere otuz bir üç yüz otuz iki bandındaki direncini kıramadı. Şimdi biz ne diyoruz? Ama burayı kırması lazım. Hem buradaki direncinin üstüne atması, yani otuz iki diyeden kastım buydu. Hem aradaki direnç olan otuz bir üç yüzü kırması lazım. Buradaki yatay banttan çıkması lazım.
Hani bakın bırakın hani şirkette otuz bir üç yüz bile kırılamıyor. Yani otuz ikiyi kenara bırakın, daha tobu direnci var mı? Var olsa ne fark eder? Şirket otuz bir üç yüzü kıramıyor ki. otuz iki üzerine yerleşemiyor ki ben gidip de buradaki bir, iki, üç görüntüsünü anlatabileyim. Doğru mu? Yani yoksa anlatırım tabii ki. Şirkette burada otuz beş lira, otuz beş beş yüz aralığı var deriz. Konuyu kapatırız ama yani bunu beklemek için erken. Yani bunu daha anlatamıyoruz bile. Çünkü bizim şirket daha düşeni kırmakta başarılı olamıyor. Doğru mu? Bu yüzden demek ki bunu atlamadan geçemeyiz. Bak burası aşılamayan bir nokta. Hem buradan gelen otuz bir üç yüz direnci bak yaklaşık olarak e, bir aydan beri, aynı zamanda bak buradan gelen dirençler var. Yatay direnç seviyesi var. Bu, burada bak şu nokta aralığı var. Bak şuradaki yatay direnç aralığı var. Bak bunlar otuz ikiye denk geliyor. Bunları daha biz geçmeden, yatay bölgenin içine girmeden, düşeni kırmadan, ara düşeni kırmadan hani nasıl otuz beş otuz beş beş yüz anlatabilelim? Yoksa anlatması kolay tabii ki. Ama bunları göz ardı edemeyiz. O yüzden dolayı bir kez daha bunu ifade ediyorum. otuz bir üç yüzün altında kalmayan, otuz ikiyi kıran geçen bir Hektaş'a bu hafta Temmuz yılın ilk haftasına ihtiyacımız var ki bunlar aşılabilsin. Yoksa yukarıda tabii ki rakamları anlatmak kolay ama bunlar aşılmadıkça mümkünü yok gözüküyor. Teknik bunu desteklemiyor otuz beş beş yüzü. Var olsa da önce otuz bir üç yüzün altında kalmayan, otuz ikiyi kıran geçen bir Hektaş şart. Bu olmadıkça yirmi sekiz yirmi dokuz desteğini izlemeye devam ederek buranın kırılımına odaklanacağız. Bilginize bakalım. Uğraşmaya devam ediyor. Beklediğimiz fiyata da geldi. İlk değere geldi. Bak kıramadı, geri çekildi. Bakalım aşabilecek mi? otuz bir üç yüzün altına inmeyen, otuz iki kıran geçen bir Hektaş'a ihtiyacımızın olduğunu ifade ediyoruz. Peki gübre fabrikaları. Bugün baktığımızda tahtamız tarafında incelendiğinde şirketimizin iki yüz yetmiş sekiz yıllık mevcut bir fiyatlamada olduğunu görmekteyiz. Yükseliş yönlü eğilim sürdürüyor. Gayet iyi bir şekilde ilerleyişini sürdürmekte. Tek engelimiz iki yüz seksen iki yüz seksen beş kaldı geriye. Zaten iki yüz otuz yedi iki yüz kırk yedi biliyorsunuz ki düzeltmesini geçen hafta bitirmiştik. Engelleri ortadan, hani genel itibariyle büyük, orta ve uzun vadeli ciddi sıkıntılı bölgeden dönüşümüzü yapmıştık. Tek engelimiz kısa vadeli de kaldırmış. Tek engelimiz eski trende girmek şu anda olarak karşımıza çıkmakta. Para girişimiz var. İş yatırım menkul değerler ve Marbaş'ın yüksek alımlarını bugün görmekteyiz. Pastanın yüzde yetmişini iki tane kurum alıyor. Alımlar daha dağınık biraz daha gözüküyor. Para girişi de yüksek gübre fabrikalarının diğer günlerin aksine. O yüzden iki yüz seksen iki yüz seksen beş beklentimiz olduğunu iki yüz otuz yediden beri iki yüz kırk yedi bant aralığına vurduğundan beri, yani son on beş günden beri anlatıyoruz zaten. Yükseliş yönü eğilim gelebilir. İşte şirketimiz önce düşene gider, düşeni kırarsa hareketler devam eder filan. Hep yukarı yönlü bir eğilim mevcut çünkü düzeltme bitince iyi gidiyoruz, yani bir sorunumuz yok. Tek yapmamız gereken hala görüşlerimizde bir değişiklik de yok. Ee, bu hafta da yine birlikte trend desteğimiz olan Mayıs-Haziran trend desteğini izleyeceğiz kısa vadeli süreçte. Bu da bizlere baktığımızda iki yüz altmış liraya denk geliyor. iki yüz altmış lira gibi fiyatlara denk geliyor. iki yüz elli sekiz iki yüz altmış kısa vadeli, iki yüz otuz yedi iki yüz kırk yedi orta vadeli. Bunları izlemeye devam. Hepsinin üstündeyiz. Tek mücadele iki yüz seksen savaşı. iki yüz seksen iki yüz seksen beş aşarsak hareketlerin önüne açılacak, haberiniz olsun. O yüzden beklemeye devam. Her şeyin üzerinde kalan iki yüz elli sekiz iki yüz altmışın üstünde kaldıkça da iki yüz seksen iki yüz seksen beş savaşının devam edeceğini düşünmekteyiz. iki yüz seksen iki yüz seksen beş çok daha güzelleşmesini ve şirketin üç yüz, üç yüz beş, üç yüz otuz beş, üç yüz elli ve dört yüzlü fiyata doğru ve eğilimi taşıyabilecek, yükseliş yönlü bir eğilim getirebilecek anlamına gelebilir diye düşünmekte olduğumuzu aktarabiliriz.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.